Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün çılgın bir karavana bindik. Arkadaşlar uzun yolda çıktık ve bir karavanın içerisindeyiz. Bu çılgın karavana binmemek lazımdı. Çünkü bu karavan kocaman ve çılgın etkinliklere gidiyor. Biz de burada hayatta kalmaya çalışacağız Panda ile birlikte. Panda.
Dostum amanın da amanın yandık be dostum.
Arkadaşlar oyunda şöyle bakın, üç katlı bir karavan var ve bu karavan efsane bir yolculuğa çıkmış, hiç durmadan gidiyor. Biz de burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Değişik değişik etkinlikler falan varmış galiba. Nasıl etkinlikler var bilmiyorum ama bak burada bir tane kutu var. Kutuyu açalım arkadaşlar ve yavaş yavaş başlayalım. Kutuyu açtım, bir tane dörtte bir şey çıktı bana. Minik bir kutu çıktı arkadaşlar. Minik bir kutunun içinden kutu çıktı. Bu arada benim oyunda jetpack'im var arkadaşlar ve birazdan size jetpack'le uçmayı falan da göstereceğim. Evet, karavanımızı tanıtalım.
Dostum karavanımız on numaradı dostum.
Yukarıdan aşağı biri düştü az önce. <laughs> Az önce yukarıdan aşağı biri düştü. Karavanımız on numara arkadaşlar. Bip bip sesi var. Böyle basılıyor. Karavan ayrıca oturuluyor galiba arkadaşlar ama ben oturamadım. Ha gayret, inşallah bineceğiz. Binemedik.
Dostum çeki ben süreyim.
Dur, herkes karavanı sürmeye çalışıyor. Çocuk dur. Çocuğum dur. Dur dur. Oturamadım. Neyse böyle bir karavan arkadaşlar gidiyor. Ne oluyor abi, kapıyı mapıyı açıp kapatıyorlar. Ve burada böyle yemek yerlerimiz falan var arkadaşlar. Ocağımızı falan yakabiliyoruz.
Dostum karavan tatili en sevdiğim dostum. Hep çıkmak istemişimdir.
Evet, panda çok çıkmak istediği için çıktık. Uzaylı sandviçi yiyorsun panda. Bu ne? Bu kumda ne var? Kimse bilmiyor. Ana, bunun içinde bir şey var galiba. Bir dakika, E'ye basıp alayım. Uzaylı sandviçi değil mi bu?
Dostum kendimi iyi hissetmiyorum dostum.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Neyse burayı kapatıyoruz. Burada kahve makinemiz var arkadaşlar. C'ye basarak kullanabiliyoruz. Etkinlik normal sürüş diyor. Oyunda araba giderken habire bir şeyler oluyor. Ya hiç normal şeyler değil yani. Anormal şeyler oluyor.
Dostum anormal ne oluyor?
Ne oluyor be? Etkinlik flip diyor. Anam, minibüs ters döndü. Minibüs ters çevirirken düşmemeye çalış. Allah sizi ne yapmasın, minibüs nasıl gidiyor böyle? Bir dakika arkadaşlar, şu an göremem minibüs. Yukarıda bunlar.
Dostum minibüsümüz yamuldu dostum.
Ana minibüs yanına gidiyor. <laughs> Allah sizi ne yapmasın. <laughs> Bu ne abi? Bir dakika bir dakika bir dakika şöyle yapalım. Allah, bu ne? Minibüsü ters çevirdiler şu anda. Birazdan düzelecek sanırım. Eee?
Dostum kaza mı yaptık? Dostum nasıl bir oyun buldun, Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Çılgın bir oyun buldum. Aa tamam, düzeldi. Okey, ben kahve makinesinden kahve yapmıştım kendim ama. Bir dakika, Z'de radyo var arkadaşlar. Burada buzdolabı var. Buzdolabını açalım. Buzdolabını açtım. Donat geldi. Yes be. Yedim. Yukarıda bir tane resim var arkadaşlar. Gülen bir surat var. Anam, resime basınca resim düştü. Kutu var. Arabanın böyle bir arka bölümü var arkadaşlar. Zıplarsanız buradasınız. Çocuk kornaya basıyor.
Dostum üst katlara doğru gel, bekliyorum.
Üst katlara doğru geliyorum. Arkadaşlar bu arada bu tarz oyunları sizin için buluyoruz. Sizlerden de istediğimiz televizyondan, tabletten ve mobilden izleyen arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız, parmakla dokunursanız çok seviniriz.
Dostum öldüm öldüm.
Şimdi karşıya zıplamamız lazım panda. Hadi bir, iki, üç. Onam nasıl zıpladım? bir, iki, üç. Yukarı çıktım abi. bir, iki, üç. Ay. Allah. Tahtanın altına sıkıştım. Allah, tahtanın altına kaldım. Neyse geldim.
Şimdi yukarıda doğru çıkalım arkadaşlar. Size yukarıda da karavanımızı tanıtalım. Karavanımız on artı bir oda gibi. Yukarıda da arkadaşlarımız var. Her yerde birisi var abi. Oturma koltuğu var. Televizyon var burada. Kumanda var. Bu da bana çizgi film izliyor. Soldan arabayla aşağıya doğru bakıyoruz.
Dostum bu tatili sevdim.
Evet, pandanın bir tane pastası var arkadaşlar. Resmi kırmışlar. Burada tuvaletimiz var arkadaşlar. İşte tuvalete oturuyoruz. E'ye basarsanız şifonumuzu çekebiliyoruz. Çektik. Şifonu çek. Su akıyor mu? Suyu su aç. Açtım. Yukarıdan nasıl gelebilir? Yukarıdan gelmiyor. Yukarıdan su gelmiyor.
Dostum bozdun bozdun.
Ben bozmadım. Sıcak tarafa çevir. Suyu aç. Sıcak tarafa çevirdim. Anam ayaklarım yanıyor. Allah ayaklarım yanıyor. Aa geldi. Arkadaşlar <laughs> duş alabiliyoruz böyle.
Dostum çekil çekil.
<laughs> Allah'ım yarabbim, tuvalete on kişi birden girdik ya. Bu ne ya? Resimler var burada. Camper van arkadaşlar. Kamp karavan gibi bir şey. Hadi bir yukarı odaya gidiyoruz. Arkadaşlar burada da beş yüz artı bir odalı T V var burada karavanımızda. Ta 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 ses çıkıyor. Helikopter geldi. Helikopter etkinliği. Burada yatağımız var arkadaşlar. Yukarı çıkalım, helikopter geldi. Bakın benim jetpack var, onu nasıl kullanacağım göstereceğim arkadaşlar size. Yukarı çıkalım. Oo, helikoptere bak. Panda gel helikoptere bin. Aha bindim arkadaşlar. Harbiden helikoptere bindim. Evet, kampçı minibüsün üstünde bir helikopter geldi. Bunu bizi nereye götürecek? Bindik.
Dostum ne yapacağız?
Dur bakalım bir. Biz bindik, gelmeye çalışanlar gelsin. Helikopter gidiyor. Biz gidiyoruz yani. Bakalım. Panda. Panda ben burada kaldım. Ben gidiyorum arkadaşlar helikopterle. Aa, öndeki arabaya geldik. Önde bir tane de araba var. Ana atla papi. Keşke onun üstüne atlasaydık ya. Arkadaşlar bakın şimdi dur. Havalandırmayı aç diyor. Şuradan girelim. Selamünaleyküm. <laughs> Yukarıdan aşağı indik. Burada ne vardı? Bir dakika. Birisi suyu boşa harcıyor aşağıda. Birisi aşağıda duş alıyor galiba. Suyu boşa harcıyor. Bakın burası yatak yerimiz arkadaşlar. Öndeki arabaya tekrardan jetpack'imle gideceğim. Burada koltuğumuz, oturma yerimiz var. En yukarı çıktım. Buraya geldiğimizde böyle bir yerde oturuyor. Abi çok güzel ya. Burada yumurtalar var arkadaşlar. Bunları M'ye basarak keşfedebilirsiniz. Ben aldım bunları. Bunları keşfedip alabilirsiniz arkadaşlar. Bak şimdi. Aşağıda bacon kafalı bir çocuk var. Burada da bacon kafalı bir kız var. Düşeceğiz abi, düşeceğiz. Şimdi neredesin? Geldi panda.
Dostum öndeki yere gitsene dostum.
Arkadaşlar jetpack'te öndeki karavana gitmemiz lazım. Gidiyorum. Uhu. Burada bir yerde bir araba daha vardı. Aha buldum. Öndeki arabaya bakın. Gir ona. Aha girdim. Öndeki arabaya geldim. Öndeki arabaya geldim. Önde başka bir araba var. Kimse yok burada. Buzdolabı var. Buzdolabından havuç çıktı. Bu havucu yiyelim mi? Bu araba bir eski görünüyor. Ana bunun lavabo şeylerine bak. Bakayım.
Dostum ne var orada dostum?
Eski bir fırın var. Fırın paslanmış. Kim bunlar peki? Bu başka bir karavan. Ana sürebiliyorum bunu. Vay, bu normal bir karavan arabasına benziyor. Dur bakayım arkadaşlar, başka ne var? Lavabo var. Buzdolabı var. Burada böyle bir yatak yeri var. Yatabiliyoruz burada. Aynen. M'ye de oluştur diyor arkadaşlar. Bunlar soru işaretli şeyler. Bunları basılı tuttuğunuzda oyunda ödüller oluyor.
Dostum ne yapacağız onları?
Bilmiyorum. Sıcak hava balonu gelmiş. M'ye basılı tutuyorum arkadaşlar. Bakayım ne olacak. Birazdan ben de kampıma, karavanıma geri dönüş yapacağım. Şu an basıyorum sonuna kadar. on saat sonra alacağız inşallah. Bir yumurta verecek. Evet. Bir tane yumurta verdi sanırım arkadaşlar. iki nokta sıfır. E böyle acayip bir şey yani. <laughs> Ben de anlamadım. Yumurtalarla ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu belki oyunum az. Ana ben burada kaldım. Valla burada kaldım. Dön. <laughs> Gidelim buradan. Gidelim buradan. Nasıl yapacağız? Heh. Geri geliyorum. Neredesiniz? Bizimkiler nerede? Aha gördüm bizimkileri. Sıcak hava balonu gelmiş. Panda binmiş.
Dostum bindim.
Buraya bir tane paraşüt gelmiş. E paraşüt al diyor. Paraşüt yetmiş dolar diyor. Hadi be. Geldim. Fener aldım. Ne yapacağız şimdi bunda acaba? Allah çocuk aşağı düştü. Bu bizi gene bir yere götürebilir. Allah çok sallanıyor panda.
Dostum bu işin sonu kötü.
Bu işin sonu kötü olacak gibi. Herkes buraya gelmeye çalışıyor.
Allah sizi ne yapmasın. Balon gitti, biz yere düştük.
Araba gitti, biz yolda kaldık arkadaşlar. Okey geri geldik şimdi. Ya abi suyu kim açtı ya? Birisi duş mu alıyor? Ne yapıyorsunuz abi ya? Arkadaşlar ben mi yaptım bunu ya? Suyu kapat abi, kapattım. Aşağıdan açıldı şimdi de. Abi şimdi aşağıdan açıldı. Bunu nasıl kapayacağız ya? Su aç. Sol taraf. Ee, bir de yukarıdan bir aşağıdan akıyor. Su boşa gidiyor abi. Sol tarafa doğru gelir misiniz lütfen? Ortada dururken su nasıl akabilir? Su kapalı değil mi şu an? Bozduk abi lavaboyu. Harbi diyorum lavaboyu bozduk.
Dostum ellemesen olmaz zaten.
Bir şey yapmadım ki ben ya. Ben bir şey yapmadım. Tamam burada şimdi panda görünüşe göre ay bulutların arkasına geçmiş. Oy bu ne? Değişik bir şey oldu şu an.
Dostum ne oldu, rengimiz gitti.
Rengimiz falan gitti arkadaşlar gerçekten. Karavan otur. Oha sürüyorum karavanı. Evet ay gitti şimdi geri geldi. Yukarıdaki çocuk ne yapıyor ya? Ana yukarıda oturma yeri var sandalyeli. Oraya nasıl gidiliyor? Bir yer daha bulduk. Aa, burada da yatak yeri var. Eee. Ve buradan buraya da zıplarsak buraya, bunların olduğu yere geliyoruz. Aynen. M oturmak mı? Ne oluyor? Kafam sıkıştı. Kankalar havalandırmayı kapatalım durun. M'ye basarsak oturuyoruz galiba. Dur bakayım. Basamadım. Agalar durun. <laughs> Biz şu an burada kaldık arkadaşlar. <laughs> Hepimiz buradayız.
Dostum neredesiniz?
En öndeyiz. Bir boşluk var oradayız. Havalandırmayı açayım. Ha, birisi suyu kapattı galiba. Şimdi buradan aşağı düştük. İn bakayım ben süreceğim. Dur ben yan tarafa oturayım. Aha! Polisler geldi. Ateş ediyorlar bize. Bu nasıl etkinlik? Öleceğiz. Öleceğiz.
Dostum ne oluyor dostum?
Bize ateş ediyorlar şu anda. Biz bir şey yapmadık memur bey. Biz bir şey yapmadık memur bey. Gorda düştü. Polis tarafından yakalanma. Arkadaşlar bunları yapınca size tokenle bir şey veriyor sanırım. Özel billboard. Bir araba sür.
on Robux. Spam car mı? Aa, araba sürebiliyoruz mu? on Robux'a. Aynen. Bir tane araba doldur diyor. Doldurayım bakayım. Aa, yanında bir şey geldi. Nasıl atlayacağım onu? Atlayamadım. Araba çıktı ama atlayamadım onu. Yukarıdan aşağı atlamam lazım sanırım. Dur bakayım. Bizim araba orada. Haydi bismillah. Hadi be. Ana araba arkaya gitti. Tüh. on Robux boşa gitti.
Dostum ne yaptın?
O arabaya binmek lazım. Dur bir dakika, jetpack de bineyim. Hadi. Hadi arabayı yakala. Yakala onu. Yakala onu. Yakala onu. Yakala onu. Nasıl yakalayacağız arkadaşlar? Ah be, yakalayamadım. E arabam orada kaldı. on Robux'luk araba gitti. Dur bir daha bir oraya doğru gideyim. Arkadaşlar yere değdiğiniz an ölüyorsunuz. Yere değdiğimiz ölüyorsun. Onu alamadım. Bir tane valizden bir yere gidiliyordu panda. Gel onu yapalım. Arkadaşlar şurada bakın. Valiz var. Sihirli bavul diyor. Kasabada hızlı bir şekilde duracağız diyor. Kasabada durma yerine geldik. Bavula basarsak bavulun... Aha kasabada durduk. Nereye geldik? Aa, dinlenme yerine geldik.
Dostum biraz gezme lazım şimdi dostum. Çok arabayla gezdik.
Ha, dükkan kasabada hızlı bir şekilde duracağız diyor. Jetpack diyor. Buradan jetpack alabilirsin. Token alma yeri var. Herkes evin içine doğru gidiyor. Dur bakayım orada ne var. Buraya doğru geldiler. İki tane kapı var. Şurada siyah böyle bir kırmızı kapı var. Ne var burada acaba? Orada gizemli bir kapı var. Şuradan gittiler. Burası neresi? Kasabaya hoş geldin. Ha, burada acayip bir yer var. Allah sıkıştık. Sıkıştım, çık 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 buradan, çık buradan, çık buradan. Çık buradan lütfen. Neyse dur, valizi göstereyim. Arkadaşlar sihirli bavula tıkladığınız zaman böyle bir yere düşüyorsunuz ve burada da Among Us falan var işte, Roblox oyuncağı, çikolata falan var. Burası bizim şeyimiz. Bakın çikolatayı aldım arkadaşlar, yiyebiliyorum.
Dostum valizde miyiz?
Şu an valizdeyiz. iPhone altı var. Yukarı doğru gidersek çıkışa gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru inerseniz de şuradan. Ya tam gösterecektim ya. Dur. Bakın burada arkadaşlar eşyalara ve avantajlara jeton harcayabiliriz. Boşluk var. Boşluktan gidersek de şöyle bir yere düşüyoruz. Bak burada sonra düştükten sonra merdiven gibi bir şey var sanki. Ne var orada? Orada bir şey var. Arkasından mı zıplayacağız acaba?
Dostum gizemli şeyler var ha.
Harbiden gizemli şeyler var. Neyse yoldan devam ediyoruz ve buradan devam ettiniz arkadaşlar. Böyle bir yere çıkıyorsunuz ve burada da bir obi var ama ben obiyi roketle hızlıca gidiyorum. Ana karavana noob saldırısı yapıyorlar şu an sanırım. Noob istilası. Şöyle gidiyoruz ve bakın nereye götür arkadaşlar. Oyunda böyle gizemli gizemli şeyler yapmış. Buradan böyle gidersek bakın böyle bir portal gibi bir şey var. Bunun amacı ne onu bilmiyorum ama. Yuvarlak bir top.
Dostum gizemli şeyler kesin.
Kesin gizemli bir şey var bu oyunda ama ne? Bunun üstüne düşmem lazım sanırım. Ya da içinden mi geçeceğiz bakayım. Geldim.
E durdum. Böyle üstünden geçiyoruz. Ha, acaba şuradan mı girmek gerekiyordu? Aynen, aşağıdan gireceğiz sanırım. Bıraktım. Yok, olmuyor arkadaşlar. Yani burada sanki bir şey var böyle geçirecekmiş gibi ama geçirmiyor. Bunu anlayamadım tam olarak. Yani burada da böyle bir şey var ama adam hani orada neyi amaçlamış, ne demek istemiş hiç anlamadım gerçekten. Noob'lar gitti mi? Noob'lar gitmiş sanırım. Noob saldırısı sona ermiş. Bizim araba arkada kaldı. Abi suyu niye açıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Batırdınız karavanı. Çocuk karavanı sürüyor. Sağ koltuğa oturayım ben genelde. Ya aşağı düştüm. Benim arabam da arkadan geliyor bu arada. Arabaya binemedim hala.
Dostum bu oyun çılgınmış ya.
Harbiden çılgın bir oyun. Gel gel panda, şuraya oturalım. Arkadaşlar oturduk. Bakalım şimdi neler gelecek, neler olacak hep birlikte bir görelim. Bir nükleer bomba fırlatıldı. Sığınak al. Olamaz. Olamaz. Havalandırmayı aç diyor. Burası burası burası. Sığınak burası. Allah, bombanın üstünde kaldım. Nereye kaçacağız? Sığınağa girmemiz lazım. Çabuk. Oh hayır.
Dostum öleceğiz dostum.
Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben yatıyorum şu an. Herkes öldü galiba arkadaşlar. Aa, ayağa kalkınca öldüm. Ayağa kalkınca öldüm ya. <laughs> Ay çok iyiydi. Aha, R P G al diyor. Alamadım. Kılıç savaşı mı geldi? Kılıç savaşı nereden alacağız? Tamam buradan. Bir dakika. Ya ben bana kılıç gelmedi. Kampçı minibüsünde neden kılıçlar var? Bende yok. Nereden aldınız? Nereden aldınız? Dalmayın bana, dalmayın bana, dalmayın bana. Öldüler. Şuradan aldılar galiba. Arkadaşlar R P G al diyor. sekiz yüz seksen değil bin Robux. Aşırı pahalı. Ah be, zıplayamadık oradan. Şuraya oturuyorum, bakalım sıradan hangi etkinlik var. Oo, kara delik geldi.
Dostum beni çekti be.
Pandayı kara delik yuttu arkadaşlar. Pandayı götürüyor şu an. Ben de atlıyorum. Woo. Vay. Herkes içeride kalsın. <laughs> Vay, çok iyiydi bu. Ah, öldük. <laughs> Güzel, sürekli bir etkinlikte bir şeyler geliyor. Şuraya oturayım, ben yerime oturdum. Bakayım sırada ne var. Dev ağaç etkinliği geldi. Bu ne? Kocaman bir ağaç geldi. Arabanın önüne. Bu ne alaka abi?
Dostum ne yapacağız?
Bilmem, bir de bir ağaç düşmüş gibi görünüyor. Allah Allah. <laughs> Arabanın önünde ağaç var. Ağacın içinde bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, ağacın içi boş. Çocuk aşağı atladı düştü ya. Allah'ım yarabbim. Oo, buraya da kadar gelebiliyorum arkadaşlar. Peki jetpack'te en ileriye kadar gidersek arabanın önünde de başka bir şey var mıdır? Bakalım bir. Şöyle, onu da çok merak ediyorum. Mesela şöyle bir gideyim. Bakın burada diğer karavan var arkadaşlar. Onu keşfettik zaten. Hadi onu geçelim. İleride ne var?
Nereye? Aha bir şey oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Böyle yeni ve farklı oyunları size göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu tarz oyunları bulmak birazcık zaman ve vakit alıyor arkadaşlar. Çünkü böyle oyunları bulmak o kadar kolay olmuyor. Ama gene de araştırıyoruz ve yeni yeni oyunlar bulmaya çalışıyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Girip oynayın, bence çok güzel. Bir birçok etkinlik falan da var daha görmediğimiz kesinlikle. Onlara da bakarsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.